Merhaba arkadaşlar. Ben, merhaba arkadaşlar, ben Onur Soylu. Şimdi sizlerle yeniden inşa ettiğim evi göstereceğim. Öncelikle havuza bakıyoruz. İşte arkadaşlar, bura benim havuzum. İçerisinde de gördüğünüz kadar bir sürü balıklarım var. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Öncelikle size birinci e, mertebemi göstereceğim. Arkadaşlar, bura benim oturma odam. Şimdi arkadaşlar, kapıların böyle e, kırıklarına ben yazmışım ne odası olduğunu. Burası benim yatak odam. İşte burası yatağım. Burasında da ya, e, Onur'un yatak otağı. Burası da benim sandığım. Sandığımda olduğunuz kadar görüyorsunuz. Burası da benim yazı stolum, masam. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlar, ben çıkamıyorum. Şimdi çıktım. Şimdi burası benim kütüp kütüphanem. İşte burası benim kütüphanem. Burasında kitabım var. Bu işte arkadaşlar, bunu size göstereyim. Bu işte böyle bir şey. Çıkıyoruz. Şimdi ikinci mertebemize gidiyoruz. Arkadaşlar, önce ben kapıyı kırdım. Çıkalım. Çıktık. Öncelikle burası benim yatak odam. Ey e, arkadaşlar özür dilerim. Burası be, e, orası benim oturma odam. Burası da benim kütüphanem. İşte böyle. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi burası da benim yatak odam. İşte böyle. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereyim. Yukarı, yukarıdaki çatı, e, çatıma bakacağız. Arkadaşlar bana abone olmayı ve lütfen like atmayı unutmayın. Siz bana abone olun, like atın ki e, bu videoların arkası da gelsin. İşte ben abi bizim konağımız var imiş, varmış. İşte burası da benim çardağım. Burada yazı Onur Soylu çardağı. Arkadaşlar lütfen like ve abone olmayı unutmayın. İşte bu benim evim. Bay bay arkadaşlar.